Biz bu meseleye fikir haysiyetimizle yaklaşıyoruz. Çünkü biz ehli sünnete, şeriata ve sünnete tenakuzlar içerici, mugayir tezatlar içerici her söyleme kesinlikle karşıyız. Ve bizim fikir haysiyetimiz tenakuzları cemiyetin panosuna asar ve tenakuzu iddia eden kişiye bunun hesabını sorar. Ondan bir izahat ister. Zannedilmesin ki biz keramete karşıyız, ilhama karşıyız, keşfe karşıyız. Biz bunların hepsini geri geldiğinde tali meseleler olarak size anlatacağız. Ama bu işin evvela e, velayet kısmında esas olan şeyin anlatılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu hususta tavrımız çok net. Biz kesinlikle şeriata mugayir bir esasın olduğunu düşünmüyoruz tasavvufta. Tasavvufun her haliyle, tasavvufta bir ıstılah varsa kesinlikle bunun şeriata mutabık olması görüşündeyiz. Birilerine şirin gözükmek namına böyle bir şey yapmıyoruz. Düşünün ki bugün uydurma menkıbeler hinterlandında gezinsek, e, sahte keramet tütsüleri yaksak, insanları bu şekilde mayıştırsak da onların manevi şeylerini celbetsek bu çok daha konforlu olurdu. Ama biz böyle bir şey yapmıyoruz. Yani o yüzden bunu yapsaydık evet bize şirin gözükmek için böyle diyorsunuz. Yani tasavvufu sırf şirin gözükmek için şeriattan gösteriyorsunuz diyebilirdiniz. Ama biz tersinden şirin gözükmek isteseydik şunu da yapabilirdik. Tasavvufun tamamı küfürdür. Bunu yapanlar müşrikler deyip nihayetinde bunun da rağbeti çoktur. Bunun da takipçisi çoktur. Ama biz bu ikisini de yapmıyoruz. Çünkü neden? Bizim fikir haysiyetimiz var ve biz bu fikir haysiyetiyle çok çetin bir işe giriştiğimizin farkındayız. Ama Allah'ın izniyle bu çetin işin nihayetinde bizim fikrimizin, bizim fikir haysiyetimizin sizi doğru yerlere getireceğini inşallah Allah'ın izniyle göreceksiniz.